Evet arkadaşlar, Part 2 ile devam ediyoruz. Şimdiki konumuz Süper Kupa.
Evet.
Biliyorsun ki normalde sezonun başında oynatılması gerekiyordu bu maçın. Ancak sezonun başında biliyorsun ki oturmayan kadrolar. Özellikle Galatasaray'da Icardi'nin durumunun belirsizliği vardı. Gelip gelmeyeceği, sonra bazı ismi belli olan veya olmayan sponsorlukların devreye girmesiyle Icardi takıma dahil oldu ama geç dahil oldu.
Hı hı. Geç dahil oldum. Evet.
Geç dahil olduğundan sebep aslında başka bir problem de yoktu aslında. Fenerbahçe ve Galatasaray özelinde konuşuyorum. Birer birer konuşuyorum.
Evet.
Bir problem olmamasına rağmen bu kupa ertelendi. Sonra yılbaşından biraz önce attılar. Sonra şu anki tarihe attılar. Ayın 7'sine attılar. Ve tekrar ertelenme talebi Fenerbahçe'nin, çünkü ayın 7'sinde maç oynadıktan sonra 11'inde bir de Avrupa maçı var. Olympiakos'la maç oynayacak. Çeyrek final maçı oynayacak.
Evet. Ya Süper Kupa'yı ya Süper Kupayı biraz çocuk oyuncağına çevirdiler.
Bu kupa neden bu kadar ertelendi?
Yani bilhassa federasyon yaptı bunu. Ya bu Süper Kupa finali Ağustos Eylül aylarında oynanırdı. Ya hep bu böyle gitmiştir. Sen bu aylarda Süper Kupa oynamış olsaydın böyle bir dert olmayacaktı şu anda. Yani federasyonun saçmaladığı bir noktalardan bir tanesi de bu yani Süper Kupa finali.
Evet.
Çok artık affedersin cıvığı çıktı yani bu durumun.
Evet.
Kimse de artık Süper Kupa oynansın da istemiyor. E şimdi Süper Kupa oynanacak. Gidiyorsun Arabistan'a. Ne alakası var abi?
Ve Cumhuriyetimizin 100.
Ne alakası var abi?
yılında
Yani bu Şampiyonlar Ligi finali değil ki ya.
bu sembolik bir kupa olduğundan sebep insanlar dediler ki Samsun'da oynansın.
Bu yani Türkiye'de ya tabii ki yani şimdi 100. yıl Samsun çok mantıklı.
Evet.
Stadı da buna elverişli.
Stat da yeni.
Yani ne bileyim bir tuhaf bir şey oldu. Ya Süper Kupayı bu tarihe ertelediler. Şimdi Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye göre çok daha büyük avantajlı. Çünkü tek kulvarda gidiyor.
Evet.
Hiçbir yerde şey yok. Türkiye Kupası'na elendi, UEFA Kupası'na elendi. Bir Süper Lig'de bir yarışı var.
Onlar da şunu diyorlar ama diyorlar ki yılbaşından önceki tarihte, yani ikinci verilen tarihte de bizim takvimimiz çok sıkıntılıydı.
Hı hı.
Avrupa maçından önce ve Avrupa maçımızdan sebep maçlarımızın tarihi değişmedi.
Hı hı.
Neden sizin istediğiniz tarihte maçın takvimi değişsin diyorlar onlar da.
Ya şöyle de yapılabilirdi aslında Süper Kupa finalini. Arabistan'da oynanmadı.
Evet.
Akabinde hemen Türkiye'de organizasyon yapılıp yani yapılabilirdi.
Hemen bir hafta içerisinde verin bir stada oynansın.
Yani ne olacak yani ne olabilirdi? Ne yapacaksın ya? Kupa zaten hazır, bekliyor.
Evet.
Yani biz bu şeyde de geniş kapsamlı bir organizasyon sistemi de var zaten.
Evet.
Ben bir stadı belleyip de aradan çıkartabilirdim.
15 dakikada bilet satışını gerçekleştiriyorsun.
Yani yılan hikayesine döndü. Yani ne alakası var yani? Ne alakası var yani? Bu yılan hikayesine döndürmenin ne şeyi vardı yani burada? Olayı vardı. Doğru mu? Baktığımızda. E sen şimdi ve şöyle bir durum da oluştu şimdi.
Ve
Fenerbahçe Trabzon maçında yaşananlardan ötürü. Bak görüyorsun şimdi herkes milli takım arasına girdi ve oyuncular milli kadroya girdi. Bizim de kalecimiz Livakovic Trabzon maçında sakatlandığı bir pozisyonda akabinden taraftarlardan bir bozuk para çenesine isabet etti.
evet. Evet. Maçtan sonra da yumruk yedi.
Ve burada hani çenesinin altı kanadı. Şimdi yabancı topçularımız şimdi sadece Fenerbahçe adı altında değil.
Hı hı.
Türkiye'de Fenerbahçe topçu Türkiye içerisindeki yabancı topçular bu maçtan sonra kendilerini tehlikede olduğunu düşünüyorlar. Yani bu Trabzonspor taraftarları dahil içerisinde. Yani oyuncuları dahil içerisinde yabancı topçuları.
Ki bir Josef örneği var mesela birkaç sezon.
Tabii yani tehlikede. Şimdi adam yani gelmek istemiyor şu an. Türkiye'ye dönmek istemiyor.
Evet.
Yani bu diyelim bu oyuncu Türkiye'ye dönmek istemedi ve dönmedi. Bunun sorumlusu kim abi?
Güvenliği sağlayamayan birinci karar merci Türkiye Futbol Federasyonu'dur ve benim anlayamadığım, anlamak istemediğim, bana hiçbir şekilde anlatamazsın mesela. Bir kurulun nereye bağlı olursa olsun her kararı mı yanlış olur?
Her kararı yanlış.
Her kararı yanlış mı olur?
Ya bir de şöyle bir durum var. Bak Livakovic dönmedi. Fenerbahçe bir şampiyonluk yarışında. Fenerbahçe sonuçta Konferans Ligi'nde de devam ediyor.
Evet.
Süper Lig'de de devam ediyor.
Evet.
Ve Livakovic ilk 11 oyuncusu. Ne oldu?
Evet.
Bir oyuncusundan eksilmiş olacak. Doğru mu? Diğer oyuncular da gelmediği gibi bunlar da psikolojikmen geriye atmış oldular. Hani kendilerini geriye attılar.
Tabii.
Görüyorsun zaten bu durumu. Şimdi bir kere Fenerbahçe'ye bir darbe vurmuş oldular bu konuda.
Hı. Evet.
Yani Süper Kupa'ya ya bugün kimse Süper Kupa'ya çıkmak istemiyor Fenerbahçe'de.
Evet. Evet.
Zaten bir karar aldılar. Bir karar aldılar. Şimdi o karar açıklanacak.
Ve Süper Kupa takvimini de değiştirmediler. Diyorlar ki işte başka bir güne aya alamayız. Maçlar çok sıklaştı. Hiçbir yerde oynatamayız diyorlar.
Evet.
Oynatamıyorsun da kardeşim. Peki Fenerbahçe'yi, yani Fenerbahçe'nin bu durumda bir dezavantajı yok mu yani? Bir dezavantaja girmedi mi yani?
Ve sana şunu bir ek bilgi olarak vereyim. Hazır buradan konu açılmışken benim yönetim tarafından almaya çalıştığım, işte sordurduğum, öğrenmeye çalıştığımda benim kulağıma gelen şey şu ki sezon sonunda bazı oyuncular transfer olarak gidecekler.
Hı hı.
Yani kulübe para getirerek gidecekler. Ama bazı A takımda oynayan oyuncuların şampiyonluk gelsin veya gelmesin, kendilerine para olarak güzel bir teklif gelsin veya gelmesin, sadece bu olaylardan sebep güvenlik açısından baktığımızda sırf bu yüzden ayrılacakları yönünde ben bir şey duydum.
Hı hı. Evet.
Yani isim olarak vermeyeceğim tabii burada da benim kulağıma gelen şeyler bu yönde. Yani işte acaba diğer deplasmanlarımızda da aynı şey olur mu? Tedirginliği.
Ya tabii ki ya sonuçta tamam Türkiye'de yaşayan biziz. Biz Türkiye'nin halini anlıyoruz.
Evet.
Ama şimdi yabancı bir topçunun Türkiye'ye geldiği zaman Türkiye'de çok böyle bir konulara vakıf değil.
Ona bunu anlatacak tercüman yok biliyor musun?
Yani şimdi bunu anlatamazsın. Adam böyle bir şey görmemiş, yaşamamış. Hani yaşasa dahi anlık bir çözüm olduğu için yani kural bellidir. Verilen cezalar bellidir. Şimdi ben tekrardan aslında Süper Kupa'yı konuşuyoruz da ben Trabzon maçına dönmek istiyorum. Şöyle dönmek istiyorum. Fenerbahçe'nin taraftarlarını sahaya almadılar.
Evet.
Ne için? Güvenlik. Güvenlik ihlali olmasın diye taraftarları getirtmediler. Tamam, çok güzel. O şey olmasın diye taraftarlar gelip diğer Trabzon taraftarlarına işte karşı olmasın, coşmasınlar diye bazı şeyleri önlemek adına böyle bir durum yaptılar ve gerçekleştirdiler.
Evet.
Tamam, bunu yaptınız. Peki şimdi buraya yani emniyet güçlerinden çevik kuvvet, polis arkadaşlarımız 2000 kadarıyla herhalde bir polis koruması vardı burada taraftarların önünde.
Hı hı. Evet. Çok az bu arada.
Ve onun akabinde de yine güvenlik arkadaşlarımız yine buradaydı.
Evet. Evet.
Hepsi taraftarların önündeydi. Yani her ne hikmetse yani Giresunspor maçlarına biz girdiğimizde yani bırakın
Meşaleyi, işte suyu.
su şişesine falan yani diğer şeyleri ben kulaklık sokamıyordum içeriye.
Evet. Evet. Verdim bu örneği. Doğru söylüyorsun.
Yani ya ben sigaramı sokamıyordum içeriye. Yani bizim burada güvenlik kurallara buysa şayet, kurallara uyguluyorlarsa emniyet güçleri.
Evet.
Peki Trabzon'da yani nasıl uygulanmadı? Yani bunu bize kimse açıklamıyor. Şimdi taraftarlar sahaya indi. Fenerbahçe topçularına saldırdılar.
Tamam yaptınız. Eylemi de gerçekleştirdiniz. Şimdi bizim oyuncularımız normalde taraftarların yanına gidip taraftarlara saldırdı mı?
Hı hı.
Hayır.
Hı hı.
Geldi.
Üzerine gelene saldırdı.
Herkes kendi yerinde. Taraftarlar tribünde olması gerekiyor. Futbolcular da saha içerisinde olması gerekiyor.
Hı hı.
Tribündeki taraftarlar sahanın içine girerek Fenerbahçe topçularına canı tehlikeye atmaya kalkışınca bunlar da sonuçta insan. İnsan da bunlar yani.
Evet.
Ya sen kendini korumak istemez misin?
Kendimi güvende hissetmezsem herkese saldırırım.
Yani sonuçta burada da içeride de 11 tane oyuncu var. 11 tane oyuncunun da 11'i de arkadaş olduğuna göre sana saldıran birini sonuçta ne yaparsın? Arkadaşını savunmak istersin, korumak istersin.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi ben bu taraftarın yüzünden benim 6 tane oyuncum PFDK'ya sevk edildi.
Evet. 4. 6 değil. 4.
4 mü?
İrfan Can Eğribayat 1. Oosterwolde 2. Osayi 3.
3?
Mert Hakan. Mert Hakan ya da Mert Hakan'ın yerinde başka biri. Ama Osayi, Oosterwolde ve 4.
4 mü? Ben 6 diye hatırlıyorum. 4.
4.
Tamam 4'tür. Şimdi 4 tane oyuncum benim ceza alması durumunda sonuçta ben bir darbe daha almış olacağım.
Tabii ki.
Ya zaten diyorum ya hani Ali Koç diyor ki takımı alt lige düşürelim. Yani bir kurulda böyle bir karar alalım, alt lige düşürelim. Niye? Çünkü hani bizim oyuncularımız PFDK'ya sevk edilmiş. Zaten saldırıya uğramışlar. Yabancı oyuncularımız psikolojikmen geriye düşmüş. Yani artık daha ligi oynayacak bir durum yok ki ya. Yani ligde devam edecek bir unsur yok. Hani biz taraftar olarak şampiyonluk bekliyorduk.
Hı hı.
Doğru mu? Biz şampiyonluk bekliyorduk. Tam 10 sene oldu. Ama bugün taraftarlara sor. Şampiyonluk ikinci planda abi.
Evet, ikinci planda.
Yani bugün biz bir duruş göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Ama şunu söyleyeyim. Federasyon aynı federasyon. Başkanları aynı başkan.
Evet.
Sen alt lige düşürsen dahi takımı. Tamam mı?
Oradaki düzen de burada zaten.
Yani şimdi sen alt lige düştüğün zaman üst lige çıkman daha zorlaşacak.
Evet.
Daha da zorlaşacak. Çünkü adam seni yok etmeye çalışıyor zaten.
Yani adam sen işte yarışta olma şey yapmaya Tabii ki.
Hani Fenerbahçe istemiyor. Yani Fenerbahçe ligde istemiyor. Çünkü yani şöyle bir durum var. Ya sen hiç gördün mü? Galatasaray'ın yarışında Trabzonspor'un olduğunu. Ya da Trabzonspor'un yarışında Galatasaray'ı gördün mü?
Yani. Hayır.
Göremezsin.
Hayır.
Ama Fenerbahçe'nin yarışında ya Galatasaray vardır ya Trabzon vardır. Abi herkes Fenerbahçe'nin iyi olduğu sezon iyi olamaz ya, kusura bakma.
Tamam o zaman şunu da tam şu, merak ettiğim konu şu o zaman.
Olamaz yani.
Tamam, Fenerbahçe'yi yok etmek istiyorsun. Sen ülke futbolunu da yok etmek istiyorsun o zaman.
Evet.
Hakemlik yapmış biri olarak sana soruyorum ben.
Hı hı.
Halil Umut Meler'i bu maça niye verirsin?
Dayak yiyen bir hakemi 2 hafta önce Beşiktaş Galatasaray maçına verdin.
Evet.
Beşiktaş'ı doğradı. Cenk'in penaltısını vermedi.
Evet.
Galatasaray 3 puan aldı. Şampiyonluk yarışında bir şeyler değişmek üzereydi.
Hı hı.
Öyle mi? Yani Galatasaray berabere kalsaydı eğer puanlar eşitleniyordu.
Şimdi
Averajda Fenerbahçe lider oluyordu. Ben de şimdi söylüyorum.
evet.
O maçtan sonra hemen peşine Türkiye Ligi'nin en iyi hakemi mantığıyla bir hakemi, dayak yiyen bir hakemi bu kadar iki tane kritik maça vermenin mantığı ne?
Hı hı.
O zaman sen Fenerbahçe'yi değil Türkiye futbolunu yok etmek istiyorsun. Çünkü hakemler olmadan futbolu yönetemezsin. Süper Kupa'da bak göreceksin. Buradan çok net olarak söylüyorum. İsmini vermeyeceğim.
Hı hı.
İsmi de yok açıkçası. Yani ismi bende yok. Araştırdığım konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Yabancı hakem gelecek. Bu söylediğimi unutma.
Ya ben
Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 24'ü. Süper Lig, Süper Kupa finaline yabancı hakem geliyor abi.
şimdi şöyle söyleyeyim ben. Halil Umut Meler hakem tamam belki iyi olduğu zamanlarda vardı ama şimdi Türkiye Ligi'nde şöyle bir sistem getirmediler mi? Bilgisayar sisteminde hakemlerin not ortalamasına göre maçlara ataması yok muydu?
Evet. Evet.
Vardı. Ne oldu?
Gözlemci adil rapor yazmıyor ki hakemin puanını düşsün.
Ne oldu? Ne oldu? Yani bu sen bunu özellikle atadın. Yani bu sistem bunu atamadı. Sen Halil Umut Meler'e bu maça vermiş oldun.
Sistem abi 3 tane hakem seçiyormuş. Ben sana kuralı hemen söyleyeyim.
Yok ben biliyorum. 3 tane hakem seçiyor da
3 tane hakemin içinden federasyon bir tanesini gönderiyor o maça.
tamam gönderiyor da hani neden Halil Umut Meler? Yani başka hakemimiz kalmadı mı Türkiye'de? Yani sürekli Halil Umut Meler'i Beşiktaş Galatasaray derbisine ver. Halil Umut Meler'i işte bilmem şu Fenerbahçe maçlarına ver.
Fenerbahçe maçlarında.
Halil Umut Meler. Yani bırak da adam da dinlensin. Adam da hani yeni dayak yemiş yani.
Tedavi alması gerekiyor bana göre.
Yani adam psikolojisi yerinde değil ki. Adam talimatlı sanki maç yönetiyormuş gibi geldi. Ya bu bir kere maç yönetilirken hakemler önce hakem arkadaşlarının can güvenliğini düşünür.
Ki kural da bu değil midir? Yani futbolcuyu koruyacaksın.
Normal şartlarda. Tabii.
Hakemlerini koruyacaksın.
Ya biz hakemlik yaptığımız zamanlarda şöyle söyleyeyim. Biz 4 kişi çıkıyorduk. Dördüncü hakemimiz oluyordu. Yan hakemler işte orta hakem yardım işte. Herhangi bir durumda bir hakemimize saldırıda bulunduğu zaman ne olursa olsun o hakeme gider koruma altına alırdı.
Hı hı.
Yani dayak yememesi için işte herhangi bir madde aldığında da biz maçı tatil ederdik abi.
Hı hı.
Niye? Önce bizim can güvenliğimizi sağlamamız gerekiyor yani saha içerisinde.
Ondan sonra top oynayacaksın. <laughs>
Ya şimdi can güvenliği yok. Senin yardımcı hakemine torpil atıyorlar. Yani belki gözünde patlayacak, belki kafasında patlayacak.
Evet.
Yani adam korkuyor ama adam şunu diyemiyor.
Yanına gidemiyorsun adamın ya.
Ya hocam yani bitir de gidelim yani bu maçı iptal et diyemiyor. O da korkuyor.
Ha, o da diyemiyor.
O da korkuyor. Yani gidiyor topçular diyor ki ha topçu alıyor hakemin yanına geliyor koruyor.
Evet.
Yani sen hakemin yanına gitmiyorsun.
Evet, futbolcu alıyor.
Ya sen hakemin bir kere senin yan hakemini, yardımcı hakemini başıboş bırakıyorsun ya. Böyle bir durum var mı ya?
Sen hiç tribüne dönüp, bak partı da burada kapatacağım. Son olarak bunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Sen hiç tribüne dönüp sakin olun dedin mi ya?
Abi benim tribünle bir alakam yok ki.
Ya bu var mı böyle bir şey? Anons yaptırırsın ya, sen tribüne dönüp niye sakin ol diyorsun?
Tabii.
Zaten Türkiye futbolunu geren sensin.
Şimdi amatör hakemlerle Süper Lig hakemleri farklı yani profesyonel hakemler farklı. Şimdi ama ya amatörde zaten olmuyor.
Ama amatörde bile olmaz bu.
Hani gidip de biz tribünlere sakin ol deme lüksümüz yok çünkü adamlar zaten hakemleri yani Türk hakemlerini istemediği için en ufak bir nem kapmak istiyor.
İstemedikleri için.
Yani burada bir şey olsa da ben hakemlere bir şey söylesem diye yer bakıyorlar. Sen de şimdi böyle hal böyle olunca ben şimdi gidip tribünlere işte sakin ol ses ol ben orada ana avradım düz gider. Yani ben o yüzden ben kendime niye şey alayım ki? Ya burada işte diyeyim danışıklı bir dövüşüklük var. Tamam mı? Sen bu maçı iptal edemedin kardeşim.
Kimden korkuyorsun?
Senin yapman gereken normal şartlarda kurallara uygulaman gereken bir durumda sen bu maçı tatil etmiş olsaydın tamam mı? Orada ne topçular ceza alacaktı, ne dayak yiyecekti, ne de Trabzon taraftarları sahaya inip ceza alacaktı. Zaten 2-0'dı maç.
Evet.
Zaten maç bitmişti. Trabzon taraftarı zaten gördü ki maçı alamayacaklar.
Hı hı.
Bunlar da öyle bir çirkefliğe girmiş oldu. Maçı tatil edecektin abi. Sen selamet, ben olayı bitirmiş olacağım.
O zaman Part 3'e geçelim mi?
Geçelim.
Part 3'te Semih Kılıçsoy'u konuşacağız.
Tamam.
Diğer videoda görüşelim.